Selam arkadaşlar, ben Scainter. Bugün sizlerle beraber top lane'de irelia oynuyoruz gene, fakat bunun ikinci bölümünü çekiyoruz. Daha önce ne yapmıştık? Dakika yirmi yirmi bir gibi işte yir-, oyunu bitirmiştik. Bu sefer dakika yirmi olmadan oyunu bitirmeye çalışacağız. Bir nevi amacımız on beş ila yirmi arası oyunu bitirmek. Yani on beşte oyunu bitirmeye çalışacağız ama bunu yaparken size kötü bir haberim var. Tahm Kench var, hem de Ignite'lı ve bunların ikisi Duo ve tutuştur, iki tutuştur var. Bakalım nasıl oynayacağız, çok merak ediyorum. Şu an girdiğim ürünleri vesaire ekranda görüyor olacaksınız zaten. Tamam Tahm Kench, son ölüm müziğini çal sen. Ama bu, kar-, bu karaktere karşı oynamaktan tek ben nefret etmiyorumdur bence. dört stack olacağız beraber bunu atladığımızda. Hatta şöyle bir dört stack olduğumuzda bir atlayalım. Buna pek bir şey yapabileceğini düşünmüyorum. Q'sunu dodge'lar mıyız? Evet arkadaşlar. Karakterde altmış bir A D ve sıfır A P var bunu yaparken. Ben beş stack, dört stack oluyorum ama hala benden fazla vurabiliyor. Neyse, ağlamayalım. iki level olacağız burada. Şöyle bir zaten da çok güzel tutturduk. Tamam, burada hemen kaçıyorum. Ignite'ımı bıraktım. Ölecektir o zaten. Öyle bakalım. Aynen bu şekilde. Hemen bir C T R L'imizi de yapalım. Güzel oldu. Şimdi rakibimizin teleportunun olmaması bizim için bayağı işimize gelecek. Ne olacak şimdi? Shaco gelirse ölürüm kesin ama şu farmları da biraz almak istiyorum. Olabildiğince erkenden Rift almamız lazım bu arada. Amacımız jungle'ımızı Rift'e aldırtmak. Hemen şunları bir pushlayalım seriye. Hemen base'imize gidiyoruz. Mahvolmuş alacağız ilk item. Tabii ki de Tahm Kench'e karşı ki oyunda bunu öneriyor zaten. Tahm Kench elli gold'umuz yok. Bunu satıp biraz bekleriz. Sonra lane'imize gideriz. Şimdi koridora tekrardan geldik. E tabii şimdi biz Tahm Kench'i bir kere kestik ama bu bizim sürekli kesebileceğimiz anlamına da gelmiyor. Öyle bir berbat lane ve öyle berbat bir karakter. Sevmiyorum bunu oynayanları. Ya da sen nereye geliyorsun ya? Dur bakayım yerinde. Şöyle arkadaki W, W'mu arkadaki minyonları atıyorum ki. Aa, Q'm resetlenmedi. Oy, çok kötü oldu bu. Buradan Tahm Kench'in Q'sunu dodge'lamam lazım derken vallahi dodge'layamadık. Bura biraz bayağı sıkıntı. Shaco da geldi. Önce Shaco'ya gideceğim. Shaco'yu kestikten sonra Trundle'a flash atıyorum. O Q'yu dodge'lamam lazım. Tamam, dodge'lamama da gerek kalmadı. Tamam, aynen öyle. E'mi bekliyorum. Hatta E'mi beklememe gerek yok. Ah, ölmedi. N T, N T, N T. Tamam, güzel. En azından buradan bir kill çıkarmayı başardık. Aslında Trundle'ı onu biz keseriz birazdan. Şurayı hemen ben ittiriyorum. Tamam, güzel ittirdik. Kaçtı mı o? Karakter o kadar fazla can yeniliyor ki galiba kesemeyecek Trundle onu. Kesti mi? Bir tane daha vurdu mu? Ah be. Ya o kadar kanser bir şampiyon ki. Ha, tamam, biz de zorlamayalım artık. Shaco geliyor. Tamam, Shaco gelmiyormuş. Bir kez daha deneyelim.
Tamam, Tahm Kench yanında Trundle'ı götürdü ama biz de kesmeyi başardık. Güzel, okey. Bence worth çünkü bayağı farm kaybetti Trundle. Gördüğünüz üzere Trundle derken Shaco geldi. Keser miyiz? O kadar uzun boylu değil arkadaşlar maalesef. En son middeydi ama top'a gelmiş. Hiç sorun değil. Hadi bakalım. Tamam, bu arada biraz zorladık öldük ama bayağı farm aldık en azından, öyle diyelim. Ben A D carry oynuyordum bu arada. Top lane istedim, saldılar. En altta kalmışız. Şöyle altı level olduk. Şöyle bir Tahm Kench'i bir deneyelim. Şöyle güzel bir yanı var tabii bu zor matchup'ın yanında. Tahm Kench çok büyük olduğu için onu dodge'lamam lazım. Tamam, en azından dönmedi Q'sunun süresi. Tahm Kench çok büyük olduğu için E'yi tutturma ihtimaliniz, ultiyi tutturma ihtimaliniz tabii ki daha yüksek. Diğer küçük şampiyonlara karşı tabii daha zor oluyor ama böyle hantal ve büyük karakterlerde E R tutturmak daha basit. Tek avantajı bu yani. Başka bir avantajı yok. Diğer türlü zaten Irelia genel olarak kaybetti bir matchup bu. Genel olarak Tahm Kench zaten çoğu top lane'e karşı hani ezilmiyor. Karakterin çok fazla can yenilenmesi vesaire olduğu için şöyle bir E atalım. İlk itemde bizi counterlayan bir item almış. Biraz bekliyorum pasifinin bitmesini. Tamam, biraz arka, ultimle beraber arkadaki minyonlar tek yediği için onları ışınlanmaya çalıştım. Uçmaya çalıştım daha doğrusu. Ama Tahm Kench her yerden bize Q tutturuyor. Bu hiç hoş değil. Tamam, burada bir Shaco bize gelebilir. O yüzden biraz geriye çıkacağım. En azından bir erikleri yiyelim. Tamam, erikler buradaymış. Yiyelim bunu. Bir de ward'umu bıraktım. Tekrar gidiyorum. Baksanıza karakter canını fulllemiş. Böyle güzel bir yere attık. Şu arkadaki minyona uçacağım bu arada. Güzel. Aynen bu şekilde Trundle güzel takip etti burayı. Flash'ını da aldık. Üstüne bu kuleyi de alacağız. Şimdi farmları hızlısını alıyoruz. İlk kuleyi almamız lazım. Hatta bu kuleyi ben böyle vadinin alameti olmadan alırsam oynarken bitirme olasılığımız tabii ki daha yüksek olacak. Burada vurabildiğimiz kadar. Trundle Rift'i almış. Güzel, söylediğimiz gibi. Burayı açarsa Trundle bunu hatta kesebiliriz. Bekleyelim. Manam lazım şu an bana. Tamam, pingimizi verdik. Şöyle şu taraftan gidelim biz de. Zaten o vadinin alameti tek atacak. Üstüne bir de flash yok Tahm Kench'in. Tamam, güzel. Aynen gittiği yerde E'mi beklettim bayağı. Bu şekilde kestik. Hatta Shaco'yu da keseriz. Ama Fizz gelmesi biraz sorun oldu bizim için. Yok, sorun olmamış. Fizz'i de kestik. Güzel güzel güzel. Ama bu kuleyi alamayacağız maalesef. Trundle'la iyi oynadık buraya ama tamam, ben base atıyorum şimdi hemen. Hemen base'imizi atıyoruz. Mahvolmuşumuz bitti. Birazdan artık Trundle'a tek atacağız. Şöyle base atmış gibi A F K taklidi yapıyorum ama Trundle zaten buradaydı. Ignite'ı bıraktım. Zaten bunun T P'si yoktur. O kadar büyük ki karakter. Hani sıkışıyor. Güzel. Aa, onu nasıl yedik ya? Tamam, ben artık base atmak istiyorum bu kuleyi alıp.
Ölür mü Fizz? Aynen, Fizz'i de kestik. Arkadaşlar yediye bir olduk. <laughs> dört K gold'umuz var. Hala base atmadık. Ama artık base atmak istiyorum. Yapacak bir şey yok. Ama da hala dokuz dakikamız var. Bence dokuz dakika içerisinde bitireceğimizi düşünüyorum. üç dakika rift var. Bence bitiririz. Hadi bakalım. on beşe iki oldu. Top lane'den tam istediğimiz gibi yardık. Oyun başı da zaten Trundle'a söylemiştim top lane'den oyunu bitirebiliriz diye. Güzel. Hemen itemlarımızı alalım. Hatta savaş çizmesi mi alsam diye düşünüyorum bu oyun. Çünkü kuleleri daha hızlı vurmak istiyorum. Biraz saçma olacak ama siz denemeyin bence bunu. Lane'e tekrardan gidelim. Amacımız top'tan çıkmamak bu arada. Hadi bakalım. Evet, geldik arkadaşlar tekrardan top lane'e. Itemlarımızı gördüğünüz üzere zaten dediğim gibi kuleleri daha hızlı vurmak için savaş çizmesini bitirdik. Ve bu arada ya saldırı hızınız ne kadar artarsa, ben yanlış hatırlamıyorsam irelia ile sanırım Yasuo gibi daha hızlı uçuyordunuz ama bu olay hala duruyor mu bilmiyorum. Sanki eskiden böyle bir muhabbet vardı ki ben hala aynı olduğunu düşünüyorum. Yani hissiyat olarak mı öyle ya da bilmiyorum ama şöyle dakika on ikide inhibitor kulesine de vuruyoruz. Trundle'la geldi zaten. Hala alameti iki dakika var. Alameti çok zor olacak. Bildiğiniz üzere dakika on beş böyle çok erken dakikalarda şu kulelerin zırhları çok yüksek. Hani bayağı az vuracağız. Aslında burada farmların birikmesini beklememiz çok daha güzel ama sorun değil. Hemen bu farmları öldürmezsek bayağı işimize yarayacak. <laughs> Şuna koy böyle ultisini açmış geliyor. Hangisi gerçek bilmiyorum ama sanırım o arkadakidir gerçek onun yediğine göre. Aa evet, güzel. Biz galiba ulti atacak bize.
Uzak yaşamaya yaşamak denmez.
Şöyle zaten bayağı güçlü olduğumuz için önce Fizz'i keseceğiz. Oo, çok fazla yedik hasarı. E'mi bekliyordum ama Trundle burada kulelere vurabilir mi? Vuramaz. Olsun. iki dakikamız var ama dediğim gibi hani vaktimiz diğer videoda söylediğim gibi on dokuz elli dokuzu geçtiği anda video iptal olur. on beşe kadar bakalım bitirebilecek miyiz ki bayağı güzel geldik buraya kadar. Hemen şöyle ölümsüz kalkan yayımızı da bitirelim. Ben ölümsüz kalkan yayım var sandım bu arada bu hareket yaparken ama problem değil. Hadi bakalım adım adım challenge'ımıza doğru devam. Arkadaşlar şöyle takıma da ufaktan bir infosunu verdim. Hani o video çektiğimi ne yaptığımı söyledim. Belki yaparlar dediğimiz diye. Dedim ki şu an maalesef on beş saniye bunu bekle beklemekteyiz. Hani rift olmadan oyun asla bitmez bu kadar erken. Normalde on beşte bitirebilirdik. Rakip F F vermediği sürece on beşte oyun çok zor bitiyor. E, riftlerin arasında da bir altı dakika olduğu için mecburen hani on dakika on iki dakika o yedi dakika bunlara gidiyor. Kesmesi vesaire alması açması mecbur, o yüzden on dokuz elli dokuz. O yüzden yani rift daha erken olsa on beşte de bitirebilirdik. Şöyle alameti de alacağız. Tekrar tapa gideceğiz. Hatta gidelim direkt tapa. Belki biz böyle kuleye açmaya giderken onlar da F F verir. Direkt işimizi kolaylaştırırlar. Güzel. Bu alan bunu da alalım. Hatta direkt buraya açalım. Biz direkt midi falan delilemeyelim. Aynen öyle, daha mantıklı. Şöyle farmları almamız lazım tabi.
Kuleden de bu kadar hasar yemezsek çok daha güzel olur. Ben bütün komboyu yaptım. Q'da ölmesini istiyordum Shaco'nun. O da öldü zaten. Aynen öyle. Dakika on beş otuz bir. Hadi bakalım. on beşi geçecek mi? Ne olur ölmesin. Çok güzel. otuz yedi. kırk.
on bir ile yirmi dokuzu toplayın. kırk yapar.
Gelsin. on beş kırk dörtte bitirmeyi başardık arkadaşlar. Çok güzel oldu. Hem de o kadar zor bir matchup'ta dakika on beşte video challenge'ımızı yapmayı başardık. Gelin şöyle hasar tablosuna da bakalım. Arkadaşlar bu da hasarımız oyun sonundaki on bir K vurmuşuz. Fena değil. Zaten oyun on beş dakika kırk sekiz saniye sürdü. Gayet güzel bir oyundu. Zaten şu kanalı desteklemek amacıyla da abone olursanız, videoyu beğenirseniz gerçekten mutlu olurum. Bu arada bundan önceki beş kere ölme irelia videosunu dediğim like gelmiş. Teşekkür ederim şimdiden bunu da artı yirmi beş like için. Onu da en yakın zamanda çekmeyi düşünüyorum. Diğer videolardan da haberdar olmak için bildirimleri açarsanız mutlu edersiniz beni. Diğer videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.